Herkese merhaba, iyi hafta sonları. Ee, herkes iyidir inşallah umarım. Şimdi bugün e, size kurumsal K K B, e, çek K K B'si, e, iş yeri sahibi nasıl kredi alabilir? Hani bu konu hakkında biraz bilgi vereceğim size. E, burada şimdi bir yandan bilgisayarımda örnek e, çek K K B'si ve kurumsal K K B var. Bunu şu an size gösteremiyorum. E, K V K K gereği. Ama buradan ben size okuyacağım. E, çok kısa kısa ona göre size bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Aslında iş yeri sahiplerinin e, bir yoğunluktan ya da takip edeme-, edemediklerinden dolayı yaptığı bazı hatalar var. E, mesela çek ödemelerini çok takip edemiyorlar. E, ve çek vuruluyor maalesef. Ondan sonra ticari itibarı etkileniyor. Şimdi e, çeklerde şöyle bir durum var arkadaşlar. Neye bakıyorsun? Çek K K B'si önümüze aldığımız zaman, tamam mı? Burada bu firma ne zamandan beri çek kesmeye başlamış? Ona bakıyoruz ilk önce. Mesela bu firma iki bin yirmi bir yılında ilk çekini kesmiş. Tamam mı? iki bin yirmi birin hatta Aralık ayında. Ee, ve bu zamana kadar, yani iki bin yirmi birin Aralık ayından bu zamana kadar, e, beş tane çek kesmiş ve beşini ödemiş. Tamam. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Normal, gayet iyi. Olumlu ve pozitif etki olarak görüyoruz biz bunu. Ee, bazen şöyle örneklere çıkıyor karşımıza. Firma iki bin yirmi bir yılında yani çek kesmeye başlıyor. Ee, iki bin yirmi bir yılından günümüze kadar bir bakıyoruz. Ee, müşteri yüz tane çek kesmiş. Ee, her biri atıyorum on bin tane, on bin T L'den olsa hani bir milyonluk hacimli çek kesmiş. Evet, ödemiş çeklerini, fakat bu kadar kısa zaman içerisinde neden bu kadar çok çek kesmiş? Bu bir kere bize soru işareti yaratıyor arkadaşlar. Ve bu firmaya çok olumlu yaklaşmıyoruz. Tamam mı? İki örnek arasındaki farkı görmüşsünüzdür. Yani çok eğer ihtiyacınız yoksa çek, e, kesmeyin, e, derim size. Ya da makul seviyede çek kullanımında herhangi bir sıkıntı yok. Yani iki örnek arasındaki farkı anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi bir diğer, e, olay ise şu mesela. İkinci, ikinci sayfaya geçelim. E, hem burada mesela şuna bakıyoruz. E, burada baktığımız olay şu. Yazılmış çeki var mı? Yani ikinci sayfada yazılmış çeki var mı diye bakıyoruz. E, yazılmış çeki eğer varsa zaten direkt dosyayı kapatıyoruz. Hiç devam etmiyoruz. Ya da bazen şöyle oluyor. Evet, unutuyor insan hakikaten. Bir gün sonra düzeltiyor. E, bu da bizim için aslında bir gün sonra düzeltmesi olumlu olarak karşılıyoruz. Yani bir gün sonra ama. Tamam mı? Çok uzun zaman değil. Bir gün sonra düzeltilmesi çekin bizde herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Tamam mı? Ama bir hafta sonra, bir ay sonra düzeltmiş, o herhangi bir, e, maalesef olumlu etki yapmıyor bize arkadaşlar. Onu size tekrardan söyleyeyim.
Ee, üçüncü sayfada sizi çok ilgilenecek bir şey yok. Çünkü onun detayına girersem e, çok çıkamayız. Şuraya bir bakacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi sıra geldi. Kurumsal K K B. Şimdi kurumsal K K B'de biz şunu görüyoruz. Firmaya diğer bankaların açmış olduğu limitleri görüyoruz. Örnek veriyorum. X bankası e, bu firmaya bir milyon limit açmış diyelim. Bakıyoruz hepsini kullanmış mı? Yok. üç yüz bini kullanmış. Geri kalan duruyor mesela. Tamam mı? Ee, yani burada şuna dikkat ediyoruz. Banka, yani diğer banka bu firmaya ne kadar limit açmış, firma onun ne kadarını kullanmış. Eğer burada e, bütün limitleri sonuna kadar kullanıyorsa firma, o da sıkıntı bizim için. Yeni limit açamayız arkadaşlar. O yüzden bütün limitleri sonuna kadar kullanmayın. Düzenli ödeme yapsanız dahi çok bir bizim için olumlu görüş olmuyor maalesef. Bir diğer olaysa e, ödeme düzenliliği. Kurumsal K K B'de ödeme düzenliliğini buradan görüyoruz. Tabii siz oradan göremeyeceksiniz. E, gecikmeli hesap var mı? Burada bakıyoruz. Eğer hepsi sıfırsa herhangi bir sorun yok demektir arkadaşlar. Bir de e, mali veriler kısmında bir olay var. Arkadaşlar öz varlık toplamı, e, yanılmıyorsam bir saniye bir tekrardan bir kontrol edeceğim. Evet, öz varlık toplamının yüzdesi. Burası çok önemli. Öz varlık toplamının yüzdesinin yüzdelik diliminde biraz fazla olması gerekiyor. Aynı zamanda da şurada şöyle göstereyim. Bir dakika, bunu eğer size görüntü olarak gösterebilir miyim diye bakıyorum ama yok, gösteremem. E bu öz varlık, sadece şunu söyleyeyim. Öz varlık toplamının oranı diye bir olay var mizanda. Yani ona dikkat etmeniz lazım. Ne kadar rakam yüksek olursa aslında o kadar iyi olur bizim için. E, kurumsal K K B ve e, çek istihbaratı ile vereceğiniz bilgi bu kadar. E, yani çek istihbaratı yaptığımız zaman müşteriye biz kurumsal K K B'sinde bir sıkıntı yoksa müşterinin iş yerine gidiyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz. Evet, burada çalışıyor. E, firma bizim banka lokasyonuna yakın. E, müşteri de güvenilir bir müşteriye benziyor şeklinde yorumumuzu, görüşümüzü yazıp e, limit çalışmasına başlıyoruz bu şekilde. Burada sizin finansal bilgiler çok önemli. Çünkü işin ikinci aşama finansal bilgilere geliyoruz. Finansal bilgilerde sizin e, mali yapınızın güçlü olması lazım. E, bununla ilgili dediğim gibi e, firma sahiplerine danışmanlık veriyorum ben kendi şahsım adına. E, ona göre yardımcı oluyorum zaten. Eğer firması olup danışmanlık isteyen varsa bu konuda Instagram'da bana ulaşabilirler. E, ona göre kendilerine gerekli yardımı mali veriler kısmında e, düzelt, neler düzeltmesi gerekir. O konu hakkında e, beraber çalışabiliriz arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.